Bu program İzmir Dedektiflik A.Ş.'nin çözdüğü gerçek vakalardan uyarlanmıştır. Kişi, mekan ve isimler tamamen hayal ürünüdür.
Enes, yarın sen bir kasap reyonunda çalıştığın
Babamla beraber çalışıyorum. Bizim bir marketler zincirimiz var. Ve etlerimizin eksildiğinden.
Bu tip iş yerlerinde ister istemez hırsızlıklar olabiliyor. Bir hırsızlık müşterinin çalması. Müşterilerin bir şekilde mağazaya girdikten sonra genelde vücutlarına gizlemek, saklamak suretiyle mağazada kıymetli para edecek her türlü materyali, her türlü ürünü çalıyorlar. Bunu bir şekilde dışarı çıkartıyorlar. Bununla ilgili gerekli mağazalarda müfettişler, gerekli müşteri temsilcileri, müşteri izleyenler, sahte müşteriler bulunuyor. Güvenlik görevlileri bulunuyor. Ancak mücadele edilemiyor çünkü yöntemler çok fazla değişiyor. İşte
Öğreteceğim ben sana hepsini.
Tamam.
Ben
Özellikle son birkaç aydır etlerde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Güvenlik görevlilerimiz var. Güvenlik kameralarımız var. Çalışanlarımıza bakıyoruz. Bir sorun yaşanmadı. Muhasebede gittik. Dosyaları inceledik. Orada da bir sorun yaşanmadı. Ya...
Ben de fark ettim.
Ben bir kasayı bir kontrol edeyim, bir şeyler var işte.
Sen bak abi onlara. Onlar dikkat çekiyor baya.
Ben tamam.
Evet. Lan sen kaç yıllık elemanımızsın bizim?
Marketlerinin kasap reyonlarındaki pahalı etlerin kaybıyla ilgili hiçbir kayıt ve delil bulamayan marketler zinciri sahibi çözüm için dedektife başvurur.
İsmim Bilal Kartal, İzmir Dedektiflik Anonim Şirketi'nin genel müdürüyüm.
Hı hı.
Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Merhabalar.
Evet.
Ben babamla beraber çalışıyorum. Bizim bir marketler zincirimiz var.
Tamam.
Ve etlerimizin eksildiğinden şüpheleniyoruz.
Bütün mağazalarda mı?
Yani birkaç mağazalarımızda ama bir tanesinden çok şüpheliyim.
Peki güvenlik kamera kayıtlarını kontrol ettiniz mi?
Evet ettim. Hiçbir sorun göremedim.
Göremediniz.
Hı hı.
Peki bu etlerin eksildiği mağaza içerisinde kasabınız etleri içeriden parçalıyor. Etler karkas mı geliyor?
Karkas geliyor.
Karkas geliyor.
Evet.
Arkada parçalıyorsunuz.
Arka tarafta parçalanıyor.
Tamam. Pahalı et grupları mı eksiliyor?
Bazı eş cinsleri evet yani pahalı.
Ne kadar miktar?
Yüzlerce kilo.
Yüzlerce kilo.
Evet, sıkıntılı bir durum. Peki bu mağazalarımızda güvenlik görevlileri var tabii ki.
Tabii var.
Bu etler mağazaya sevkiyat nasıl yapılıyor?
Güvenlik görevlileriyle beraber yapılıyor.
Beraber. Ön kapıdan mı, arka kapınız var mı mağazanın?
Arka kapımızda var.
Mal sevkiyat kapısından yapılıyor. Peki bu mal sevkiyat kapısından sevkiyat yapıldığında saatli yapılıyor. Başında güvenlik var. Peki onun haricinde kapı açık mı?
Tabii tabii.
Kapalı.
Yok hayır, kapalı. Hı hı, kilitli.
Kapalı, kilitli. Anahtar nerede duruyor?
Güvenlik görevlisinde.
O saati geldiğinde. Peki çöpler nasıl atılıyor mağazanızda?
Güvenlik görevlileriyle beraber saatte yani belli bir saatleri var. O saatler arasında.
Anladım. Mağaza kapandıktan sonra çöpleri güvenlik görevli başında duruyor ama değil mi?
Evet, başında duruyor.
Kasabın çöpleri nasıl atılıyor? Yine aynı şekilde.
Beraber.
Kasaplar mı atıyor yoksa onu çalışanlar mı atıyor? Nasıl oluyor bu iş?
Kasap atıyor.
Kasap kendisi atıyor.
Hı hı.
Anladım. Şimdi bu et eksilmeleri genelde hesap hatalarından da kaynaklanabiliyor. Muhasebenizi tam kontrol ettiniz mi?
Ya, hepsini kontrol ettik, dosyalarını inceledik.
Ettiniz.
Yani evet, şu an evet.
Baktınız. Giriş ve çıkışlar tutarsız öyle mi? Peki anladım. Bunu şimdi araştırması gerekiyor. Mağazalarda maalesef bazı art niyetli çalışanlar hatta birden fazla akıl ve fikir birliği içerisinde bu etleri dışarı çıkartıp dışarıda daha ekonomik, daha hesaplı esnafa satabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ya da evlerine götürebiliyorlar ama yüzlerce kilo et eve gitmez.
Evet.
Onu bir şekilde bu şebeke işi. Eğer burada bir eksilme varsa, gerçek anlamda mağazadan dışarı çıkıyorsa iki türlü mağazadan dışarı çıkabilir.
Hı hı.
Bir arka tarafta mal sevkiyat bölümünden çıkar ama orasının kilitli olduğunu söylüyorsun.
Orası kilitli, güvenlik.
Peki orayı gören bir kamera var mı?
Tabii tabii var.
Kontrol ediyorsunuz. Peki bir de yazar kasaların bulunduğu <clears throat> normal müşterinin giriş ve çıkış yaptığı kapılardan çıkabilir. Güvenlik var mı o kapılarda?
Tabii yani iki tarafta da güvenlik görevlisi duruyor.
Hepsi güven. Çok fazla malların eksildiği, etlerin eksildiği mağazadaki tüm kasalarda güvenlik kamerası var mı?
Evet var.
Hepsine baktınız.
Hı hı.
Arka malın sevkiyat yapıldığı oraya baktınız.
Orada da var. Hı hı.
Hesaplarınızda bir hata olma durumu söz konusu olabilir mi?
Yani biz hesaplarımızı günde iki kere kontrol ederiz.
Tamam.
Yani bir yok
Yok diyorsunuz. Anladım. Peki. Şimdi biz şöyle çalışıyoruz. Bu mağazalar zincirinde çok fazla müşterimiz var. Sık sık böyle hizmetler veriyoruz. Sizin sorun olan mağazanıza biz bir müdür yardımcısı çalışanımızı adapte edeceğiz. Orada işe başlatacağız.
olur. Yani siz daha iyi bilirsiniz.
Böyle bir imkan var mı?
Tabii ki de.
Tamam. Bir de orada bir güvenlik görevlisi ya da bir reyon görevlisi olarak bir arkadaşımızı o şekilde bir adapte edelim.
Hı hı. İki arkadaş gelecek.
İki arkadaş şimdilik başlayalım. İlerleyen zamanda sayı azalabilir, sayı çoğalabilir.
Tamam.
Bir bakalım içeriden böyle bir röntgen çekmek lazım. İçerinin bir havasını bir koklayalım. Bir bakalım ne var ne yok. Araştıracağız beyefendi. Başka yapılacak bir şey yok. Bir bakalım içeriye arkadaşlarımız girsin.
Hı hı.
Sizin çalışanınız olarak ortalığı kolaçan etsinler.
Tabii.
Burada bir organize bir iş de olabilir. Bireysel de olabilir ama yüzlerce kilo tek başına olacak bir şey değil. Her ay yüzlerce kilo et ya sistemli olarak dışarı çıkartılıyor bir şekilde.
Siz daha iyi bilirsiniz. Hı hı.
Ya da bazen sevkiyattan atıyorum 2 ton et geldi diye gözüküyor ama yolda alıyorlar, 1,5 ton getiriyorlar. 500 kilo orada Ayıklıyorlar. Yani mağazaya gelmeden önce. Bu sevkiyatı yapan araçlarınız güvenilir mi? Şoförler, oradaki dağıtıcılar.
Tabii ki de güvenilir. Yani zaten güvenlik görevlileriyle beraber geliyorlar.
Tamam. Araştıracağız beyefendi. Merak etme, tamam.
Tamamdır. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Özellikle son birkaç aydır etlerde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Güvenlik görevlilerimiz var. Güvenlik kameralarımız var. Çalışanlarımıza bakıyoruz. Bir sorun yaşanmadı. Muhasebede gittik. Dosyaları inceledik. Orada da bir sorun yaşanmadı. Yani nasıl bulacağımızı da çözemedik. Yani etlerde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Giriş çıkışlara bakıyoruz. Güvenlik kameralarına bakıyoruz. Güvenlikçilere bakıyoruz. Yani çok düzenli bir şekilde çalışıyoruz. Zaten etler bize kalkas olarak geliyorlar. Sebebini bulamadık.
Evet arkadaşlar. Yeni iş. Dosya numarası 2019'a 979. Marketten et hırsızlığı. Zafer abi, seni yarın orada müdür yardımcısı olarak işe başlatıyorlar.
Tamam.
Sen sabahtan oraya gidiyorsun.
Anlaşıldı.
Gerekli bir ortamı kolaçan et. Onunla ilgili düzenli bilgi akışını sağlayalım.
Anlaşıldı.
Fuat abi, sen orada reyon görevlisisin.
Buyur abi.
Sen de hemen işe aldılar.
Tamam abi.
Başlangıcını orada yarın yapıyorsun.
Tamam.
Selçuk abi.
Evet abi.
Abi sen de dışarıya kapılardan çıkan her kim olursa onların hepsini kontrolü sende.
Tamam abi.
Orada yüklü miktarda böyle büyük pakette çıkanlar olursa içeride de haberleşin. Yüklü miktarda et çıkışı soğuk hava deposundan, tezgahtan, ön reyondan, buzdolabından çıkış olursa hemen Selçuk'a haber verirsin. Zaten yakınlarında Fuat da olacak. Onu birlikte paslaşın. Bu işi çözelim. Muhtemelen burada bir hırsızlık söz konusu ve nitelikli hırsızlık. Yazık, insanlar emeklerini bir şekilde zaten alıyorlar ama emeğin haricinde de alınan para hırsızlık. Günümüzde her sektörde olduğu gibi hırsızlık sektöründe de sistemi değiştiriyorlar. Farklı yenilikler getirerek, farklı yöntemlerle mağaza içerisindeki etleri dışarı çıkartıyorlar. Bazen bu hırsızlık et olarak olmuyor. Bazen kıymetli tıraş bıçaklar olabiliyor. Bazen elektronik ürün olabiliyor. Alkol olabiliyor, sigara olabiliyor, çikolata olabiliyor. Bir şekilde sistemli olarak dışarıya çıkartılan mallar dışarıda daha cüzi rakamlara, daha düşük fiyatlara satılarak maddi çıkar elde ediliyor. Bizler de bu tip insanlarla mücadelemize devam edeceğiz.
Son birkaç aydır etlerde büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani büyük kayıplar yaşanmaya başladı. Etler bize kalkas olarak geliyor. Arka tarafta kasaplarımız tarafından doğranıyor ve ön tarafa reyonlara diziliyor ve bunlar kameralar altında oluyor. Yani inceleniyor. Nasıl bir sorun yaşadığımızı hala çözemedik. Yani muhasebeye baktık. Muhasebede de bir sorun görünmüyor. Giriş çıkışlara bakıyoruz. Zaten güvenlikçiler tarafından kontrol ediliyor. Güvenlikçiler tarafından saatlerce saat başları gidiliyor, çıkılıyor, giriliyor.
İlk gün farklı reyonlarda çalışmaya başlayan ekip, market içinden aldıkları gizli kamera kayıtlarından bir sonuç elde edemezler. Herhangi bir delil elde edemeyince dedektif, ekibi ve market sahibini toplantıya çağırır.
Evet arkadaşlar, ne oldu bu durum şimdi? Bir şey çıkmamış Fuat abi.
Evet. Herhangi bir şüpheli bir hareketleri falan da yok.
Evet.
Gözlemliyoruz sürekli. Dikkat çeken
Yoktu.
Pek bir şey görmüyorum.
bir şey yok.
Şey yoktu.
Normal et satışı yapıyor.
Öyle mi? Selçuk nedir gelen çıkan?
Abi hareketlerde bir anormallik yoktu.
Beyefendi, şimdi bize bu etlerin giriş ve çıkış bilgileri lazım. Bunları döküm halinde ayrı ayrı cins cins giriş bazı ette giriyor etlerimiz.
Hı hı. Evet.
Onların girişi bir de o yazar kasadan satış yapılıyor ya.
Hı hı.
Muhasebeden o kayıtları istiyoruz sizden.
Babamla görüşeyim, ben onları halledeceğim.
Ama bugün bana onları yetiştirin de bir araştıralım.
Tabii ki de.
O zaman şöyle yapalım. Bu kayıp büyük.
Evet.
Kayıp büyük olduğu için Enes, yarın seni de kasabın yanına şarküteriye bırakalım. Orada bir işe başla.
Tamam.
Tamam mı? Yarın kasabın bütün hareketlerini gözlemliyorsun. Arkadaşlarla koordineli bir şekilde bilgi akışı sağlayalım. Bu işi yarın çözelim, tamam mı kardeşim?
Anlaşıldı abi.
Sabahleyin sen orada işe başlıyorsun.
Asıl açığın yaşandığı kasap reyonuna dördüncü bir kişinin eklenmesine karar verilir.
Kayıtlarda hala eksikler var değil mi?
Var var, evet.
Kayıp büyük. Peki bize burada giren etlerin hepsinin ayrıntılı giriş dökümleriyle yazar kasadan satış yapılıyor ya.
Evet.
Onların çıktılarını bir şekilde rapor edebilir misiniz?
Tabii ben bir babamı ararım.
Tamam.
Babamla bir görüşürüm.
Onları muhasebeden mutlaka alalım çünkü bizim için önemli.
Hallederiz. Hı hı.
En çok kaybolan dana etiyle kuzu eti demiştiniz.
Evet.
Sana ben şu gizli kamerayı vereceğim. Orada herhangi bir anormallik olursa oradaki bütün olayları bana bu gizli kameraya çekiyorsun.
Tamam abi.
Delil olarak lazım, emniyete vereceğiz onu, tamam mı?
Anlaşıldı abi. Tamam.
Hadi kardeşim.
Hı hı.
Ama sizin mağazada daha farklı bir şeyler dönüyor. Bunu çözmemiz lazım. O zaman ben sizden kayıtları bekliyorum.
Kesinlikle.
Onları ben bir inceleyeyim.
Hı hı. Tabii.
Ona göre olmazsa yarın oradaki personel sayımızı da artıralım.
Hı hı.
Yarın arkadaşım da Reyhan'a siz müdüre söyleyin. Sabahtan
Yeni bir arkadaş başlayacak diyoruz.
Enes, evet başlayacak. Enes Öztürk yazdırın oraya kayıtlara.
Tamam.
O da gelsin. Bu işi kısa sürede çözelim. Tamam.
Tamamdır.
Hadi bakalım, kayıtları bekliyorum. Çocuklar yarın yine aynı görevimize devam.
Tamam abi.
Sizden oradan haber bekliyorum.
Anlaşıldı.
İnşallah şu işi kısa sürede çözeriz. Çünkü burada bir hırsızlık var. Kul hakkı var. Bunu da açığa çıkartmak bizim görevimiz. Tamam. Hadi bakalım, kolay gelsin çalışmalar.
Babam çalışanlarına çok önem gösterir. Yani çalışanlar bizim için altın değerindedir ve aynı saygıyı, aynı önemi babam kendilerine, çalışanlarından da isterler bizden. Yani son aylarda baktığımda kasaplardan bir şüpheleniyorum ama umarım değildir. Günahlarını almak istemem.
Mağazalar zinciri işletmeleri çoğaldı. Bunlar eskiden küçük bakkal dükkanı olarak hizmet verirken son dönemlerde bakıldığında neredeyse tüm köşe başlarında gross marketler, süpermarketler açıldı görülüyor. Bunlar genelde zincir sistemi denilen gıda zincirleri. Ondan dolayı bu tip iş yerlerinde ister istemez hırsızlıklar olabiliyor. Bir hırsızlık müşterinin çalması. Müşterilerin bir şekilde mağazaya girdikten sonra genelde vücutlarına gizlemek, saklamak suretiyle mağazada kıymetli para edecek her türlü materyali, her türlü ürünü çalıyorlar. Bunu bir şekilde dışarı çıkartıyorlar. Bununla ilgili gerekli mağazalarda müfettişler, gerekli müşteri temsilcileri, müşteri izleyenler, sahte müşteriler bulunuyor. Güvenlik görevlileri bulunuyor. Ancak mücadele edilemiyor çünkü yöntemler çok fazla değişiyor. İşte hamile kadın eteğin altına koymak suretiyle ya da ne bileyim sütyenin içerisine koymak suretiyle, getirdiği çantanın içerisine koymak suretiyle, işte çocukların vücuduna saklamak suretiyle mağazadan birçok hırsızlık yapılabiliyor. İkinci hırsızlık da çok daha kötü. Mağaza çalışanları bir şekilde bir sistem geliştirerek mağazanın ürününü kısa yoldan maddi çıkar elde etmek için çalıyor.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Nasıl paketlendiğini göstereceğim.
Tamam.
O şekilde yavaş yavaş ilerleyeceğiz seninle beraber.
Elim bıçağa yatkındır yani. Bıçak falan kullanabiliyorum.
Tamam, çok güzel.
Yani et ayrımı tabii et ayrımı olsun, kaburga sıyırma olsun hepsini biliyorum yani.
Bu bir avantaj aslında. Evet. Çok çok
Kasaplığa dair yani çıraklık da yaptım. Ama dediğim gibi tam profesyonel olarak yapmadım bu işi.
tamam.
Biraz uzak kaldık kasaplıktan.
Öğreteceğim ben sana hepsini. Yani güzel bir şekilde beraber çalışacağız seninle.
Tamam. Eyvallah. Bu etler dana etleri herhalde.
Kuşbaşı, sote, ciğer bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Ben sana göstereceğim zaten bu şekilde paketlenip hazırlanıyor.
Kendimiz yapıyoruz herhalde.
Evet, paketlemeleri kendimiz hazırlıyoruz.
Evet.
Müşteriye hazır bir şekilde sunuyoruz. Ne kadar istiyorsa artık o şekilde veriyoruz yani.
Tartıp veriyoruz.
Evet, tartıp veriyoruz.
Barkod sistemi orada herhalde. Oradan çıkartıp.
Evet, barkod sistemi burada.
Evet.
Böyle.
Bak dünkü gelen müşteri aynısı geldi. Aşağı yukarı aynı kilogramda et aldılar.
Evet abi, ben de fark ettim.
Ben bir kasayı bir kontrol edeyim, bir şeyler var işte.
Sen bak abi onlara, onlar dikkat çekiyor baya.
Ben bir bakayım ona. Tamam.
Kasap reyonunda işe başlayan dedektiflerden biri gizli kamera yardımıyla sorunun kaynağını tespit eder. Kasabın pahalı etlere tavuk ciğeri etiketi basmasını, her gün birkaç kere et almaya gelen bir çiftle olan gizli konuşmalarını ve samimiyetlerini gözlemleyen ekip, çifti takip etmeye karar verir.
Mağazalarımızda satılan ürünler çok pahalı. Çok ciddi anlamda çeşit arttığı için burada elektronik cihazlar olsun, tıraş bıçakları olsun, et olsun ve benzeri birçok üründe çok fazla hırsızlıklar yapılabiliyor. Bunların da önüne geçmek için dijital barkod sistemleri, bunlarla ilgili dijital alarm sistemleri koyulabilir. Bu güvenlik sistemleri artırılabilir. Birçok mağazada olduğu gibi ürünlerin kafes içerisine alınması, şeffaf plexiglass denilen madde içerisindeki kutuların içerisine koyulmasıyla, bunların üzerine gizli barkod sistemiyle, gizli alarm sistemleri koyularak mağazalarımızda bir şekilde hırsızlık önlenebilir. Mağaza yöneticileri, mağaza sahipleri bu güvenlik sistemlerini yakından takip etmeli. Bununla ilgili ülkemizde de düzenlenen fuarlar var, yurt dışında da düzenlenen fuarlar var. Bu fuarları kendileri yakından takip ederlerse, biz şirket olarak bütün fuarları yakından takip ediyoruz.
Mağaza güvenliği adı altında çok büyük yenilikler çıkıyor her sene. Bu yeniliklerden faydalanarak mağazalarındaki hırsızlık olaylarını minimuma indirebilirler.
Çiftin takibi sonucu bir depo önüne gelen ekip, market çalışanı kasabın da oraya gelmesi üzerine hemen dedektifi bilgilendirir.
Alo. Abi Bilal abi merhaba. Abi depoya geldiler, bu etleri aldılar.
Abi bu marketle alakalı bir tane çift var. Bir bayan bir erkek.
Tamam.
Dün de gördüm ben onları da.
Tamam.
Bugün de geldiler birkaç kere. Aldıkları ürüne ete tavuk ciğeri etiketi basmışlar. Buna dikkat ettim, evet.
Tamam.
Takip ettim abi. Şimdi depoya geldik. Bir depoya girdiler. Poşeti bıraktılar içeri.
Tamam.
Sonra çıktılar.
Bugün kaç kere alışveriş yaptılar oradan?
Abi 2-3 kere geldiler bugün.
Öyle mi? Dün de oradaydı dedin değil mi?
Evet, dün de gördüm. Aynı çift.
Etleri depoya mı saklıyorlar?
Evet abi depo. Bildiğimiz büyük depo burası.
Ha, tamam.
Depoyu saklıyorlar. Poşeti buraya getirdiler.
Tamam, o deponun bana bir konum atın abicim. İçeride et var değil mi?
Tabii hemen.
Emin misin? Et var mı içeride?
Tabii abi direkt takip ettim yani.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Sen deponun konumunu at bana çok acele.
Tamam.
Hemen ben emniyete de haber verelim. Orada suçüstü yapalım bunları. Orada etlerle beraber hemen yakalatalım. Tamam.
Tamam abi.
Tamam. Tamam, konum gönderiyorum abi ben sana. Tamam, bekliyorum abi. Görüşmek üzere, sağ ol abi.
Dedektif, organize olduklarını düşündüğü kasap ve çifti suçüstü yakalatmak için hem polise hem de market sahibine haber verir.
Aldıkları etleri içeri koydular.
Öyle mi?
Evet. Bir iki gündür buraya geliyorlar.
Buraya etleri depoluyorlar, öyle mi? Tamam.
Poşet poşet etle girdiler.
Şimdi memur bey, ben özel dedektifim, adım Bilal Kartal, İzmir Dedektiflik Anonim Şirketi'nin genel müdürüyüm. Beyefendi bizim müşterimiz. Beyefendinin mağazalar zinciri var. Mağazalar zincirinde çalışan kasapla kasabın bazı yakınları sistemli olarak et çaldı. Tespit ettik. Etleri de buraya getirmişler. Burada bir şekilde saklıyorlar. Şimdi bu etleri bir şekilde buradan almanızı ve kişiler hakkında yasal işlem yapmanızı sizden rica ediyoruz. Buyurun gidelim.
Şahıslar burada.
Burada.
Tamam.
Hadi. Hadi Fatih gel bakalım. Gel göster bana. Uzun zamandır takipteyiz. Hepsi görüşürüz. Evet. Burası. Tamam. Buyurun memur bey. Biz girmeyelim de.
Gel bakalım, gel gel. Gelin siz de, gelin, gelin.
Bunu birini açalım mı?
İşleri faturaları var mı? Var tabii.
Bakalım. Evet. Burada tavuk ciğeri geçiyor. Ne var? Ne var?
Ciğer mi yazıyor?
Ciğer yazıyor. Tavuk ciğeri olarak geçiyor.
Ciğer almışsınız ha?
Ciğer aldık.
Bakalım.
Et var.
Et bu.
Et var.
Lan sen kaç yıllık elemanımızsın bizim?
Tamam.
Tamam, sakin.
Nasıl yaparsın bunu?
Tamam, sakin.
Sakin ol, tamam.
Beni bırak, babama nasıl yaptın bunu?
Tamam. Biz şey yapacağız. Biz sizi alalım.
Hadi bakalım.
Biz sizi alalım. İşlem yapalım.
Yani benim alakam yok ama.
Sanırsam siz de şey yaptınız.
Nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık ne dersiniz deyin. Burada bu kul hakkı var, hukuka aykırılık var, suç var. Gereğini yapın.
Bir dakika, bir dakika amirim. Biz gittik alışverişimizi yaptık. Ne alakamız var bizim yani?
Bu faturayla mal uyuşmuyor. Hakkınızda şikayet var. Dedektif
Bunlar örgüt, organize, burada nitelikli hırsızlık var. Lütfen gereğini yapın. Arkadaşlar alın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Ne demek lan benim bir alakam yok? Alırken iyiydi, şimdi mi alakam yok?
Birader sen koydun getirdin yani. Bize sen de biz zorla mı koydurduk sana ya?
Arkadaşlar gelin.
Hayır, bizim bir alakamız yok.
Hepsinden şikayetçiyim.
Evet, tamam. Gerek
Gelin, işlem yapacağız. Gelin.
Mağazadan kasap arkadaşımız bir şekilde kendi kurmuş olduğu sistemle et çaldı. Bu etleri dışarıda depoda sakladı ve daha sonra bunları yine mağazadan toptan alışveriş yapan pidecilere, kebapçılara, lokantalara daha düşük fiyatla sattığını tespit ettik. Bununla ilgili gerekli baskın yapıldı. Polis arkadaşlar gerekli önlemleri alarak bu kişileri gözaltına aldı. Mallar Bir şekilde muhafaza altına alındı. Bu kişiler adalete hesap verecekler. Bizler de böyle olaylar olsun istemiyoruz ama maalesef bazen bazı art niyetli kişiler çalışmış olduğu iş yerine ihanet ederek bir şekilde hırsızlık yaparak kısa yoldan maddi çıkar elde etme yoluna gidiyorlar. Ve bunların karşısında biz de devamlı sürekli bir hizmet veriyoruz. Bunları yakalamaya çalışıyoruz. Bir şekilde elimizden geldiğince bunları adalete teslim etmeye çalışıyoruz. Ancak günümüzde her sektörde olduğu gibi hırsızlık sektöründe de sistemi değiştiriyorlar. Farklı yenilikler getirerek, farklı yöntemlerle mağaza içerisindeki etleri dışarı çıkartıyorlar. Bazen bu hırsızlık et olarak olmuyor. Bazen kıymetli tıraş bıçaklar olabiliyor. Bazen elektronik ürün olabiliyor. Alkol olabiliyor, sigara olabiliyor, çikolata olabiliyor. Bir şekilde sistemli olarak dışarıya çıkartılan mallar dışarıda daha cüzi rakamlara, daha düşük fiyatlara satılarak maddi çıkar elde ediliyor. Bizler de bu tip insanlarla mücadelemize devam edeceğiz.